Gençler merhabalar. sekizinci sınıf din kültürü birinci dönem ikinci yazılığıyla ilgili hazırlık çalışmalarımızı devam ettirelim. Ee, bir önceki videomuzda e, ekranda görmüş olduğunuz bu boşluk doldurmaları e, ve doğru yanlışları yapmıştık. Bunları bitirmiştik. Şimdi C bölümü kaldı. C bölümündeki e, kavram eşleştirmelerini de yapıp bir sonraki videoda da aşağıdaki test sorularını çözelim. on tane sorumuz var. Bunları da e, diğer bir videoda çözeriz. Tek bir video içerisinde hepsini sıkıştırmak öğrencinin dinlemesi açısından da bayağı bir sıkıntı oluyor. Ee, en azından da öğrenci kısa zaman dilimi içerisinde farklı kavramları da hafızasına yerleştirerek e, öğrenmeye e, daha fazla hevesli olsun istiyoruz. Yani çok uzun videolar e, çekmek, yayınlamak öğrenci açısından da sıkıntı. Şimdi bakalım beş tane e, ifade var. Bunları yerleştirelim. Birinci madde ne demiş bize? Müslümanın Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla Allah yolunda malını harcaması. Arkadaşlar buna biz infak diyoruz. Ben hemen şuraya yazayım. Birincinin ne olduğunu, infak. İnfakla ilgili tabii ki de küçük bir anlatım yapalım. Arkadaşlar infak kelime kökü nafaka, zaten anlamı da harcamak demek. Tabii ki biz verilen anlamın infak olduğunu nereden anlamamız gerekiyor? Şuradan anlamamız gerekiyor. E, zekatta da evet maldan yapılan bir harcama var. Sadakada maddi ve manevi ama yine de maddi anlamda da bir harcama olabilir. Vakıfta da maddi anlamda bir harcama var. Peki biz bu tanımın infak olduğunu nereden anlıyoruz? Arkadaşlar infakın en önemli ayırt, edi- ayırt edici özelliği farz vacip olmayan ve sadece kişinin malından, malından yapmış olduğu harcamayı ifade eder. Eğer cümlenin öz yapısında kişinin malından harcama var ise orada infak kavramının ön plana çıktığını söyleyebiliriz. İkincisine bakalım. Allah rızası için yapılan maddi ve manevi iyiliklerin tamamına, buna da arkadaşlar sadaka denir. Ee, sadaka en kapsamlı, en şumullü bir ibadettir. Zekatı da kapsar, infak ibadetini de kapsar, vakıfı da kapsar, sadakaya cariyeyi de kapsar. Bunların en üst çatısına, yani en büyük kümeye sadaka diyoruz. İnsanın Allah rızasını kazanmak için yapmış olduğu maddi ve manevi her türlü iyiliklere sadaka denir. Çok kısa bir sadaka örneği verelim, hem maddi hem manevi olarak. Mesela arkadaşlar, ee, ekmek almaya gittiniz. E, cebinizde ekmeğin fiyatı dört T L olsun. Cebinizde de beş lira var. E, bakkal efendi bir lira size uzatıyor. Orada hemen bir sadaka kutusu vardır. bir lirayı oraya atmanız sizin sadakanın maddi boyutunu ifade eder. Ancak mesela e, okula gittiniz, sınıfa girdiniz, işte selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız diyerek hal hatır sormak. Ya da sınavdan düşük bir not almış olan arkadaşınızı ya bir sonrakinde halledersin, olabilir böyle hatalar deyip teselli etmek, bunlar da sadakanın manevi boyutuna girer.
Üçüncüsünde dinen zengin olan Müslümanların yılda bir kez malının veya parasının bir miktarını Allah rızası için vermesi. Bu da arkadaşlar zekattır. Peki bunun zekat olduğunu nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Yılda bir kez verilmesi zorunlu olan ibadet sadece zekattır. Tabii ki de yine yılda bir kez verilmesi olan bir e, mali ibadet var. O da fitre ya da fıtır sadakası, ancak o Ramazan ayında verilir. Burada genel anlamda yılda bir kez dediği için zekat, eğer Ramazan ayında ailedeki kişi sayısı kadar ifade etseydi o zaman biz buna fitre derdik. Dört numaralı ifadeye bakalım. Oruç ibadetinin yerine getirilememesi sebebiyle ödenen maddi bedeli ifade eder. Bu da fidye. Her ne kadar arkadaşlar bu yazılı kağıdını hazırlayan öğretmenimiz fidye kavramını buraya almış olsa da sekizinci sınıf ikinci ünitede fidye diye bir bahis, bir konu, bir kavram geçmemekte. Fidye genellikle oruç ibadetiyle ilgili bir kavramdır. beşinci sınıfta geçen bir kavram. Ancak burada da küçük bir şekilde detaylandıralım. Ramazan ayında iyileşmesi mümkün olmayan bir hastalığa tutulmuş kimsenin e, tutamadığı oruç günleri sayısı kadar vermiş olduğu ekonomik e, ibadete, yardıma fidye denir. Beşincisi de arkadaşlar tabii ki de nisap miktarı olarak kendini gösteriyor. E, nisap arkadaşlar aslında kelime anlamı oran demek. Hani şuna nispetle şöyle şöyle yaptık deriz ya. Oradaki şuna nispetle derken aslında şuna oranla, ona göre, yani bir oran var, bir miktar var. E, nisabı şöyle de tanımlayabiliriz. Bir kimsenin, Müslüman bir kimsenin zekat, fitre, kurban, hac gibi ibadetlerden sorumlu olabilmesi için ulaşması gereken ekonomik seviyeyi ifade eder. Asgari, minimum ekonomik seviye ifade eder. Ve genellikle bu seksen beş gram altın ya da buna eşdeğer para birimi olarak ifade edilir. Ee, seksen beş gram altın şu anda tam böyle kafamda değil ama hadi bin T L olsa minimum seksen beş bin T L'ye sahip olmak bir kimsenin e, dinen zengin olduğunu, zekat, kurban, hac, e, bir de fitre ibadetinden de sorumlu olduğunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Hemen aşağıdan bir ya da iki tane soru çözelim. Çok da video kısa tutmayalım. Birinci sorudan devam ediyorum. Bu hadisten aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz demiş. Tabi isteyen arkadaşlarım sıfır beş yüz otuz beş üç yüz yetmiş dört elli sekiz altmış iki numaraya e, WhatsApp'ta mesaj atarak ya da Telegram grubumuza üye olarak bu çalışmanın P D F'ini de temin edebilirler. Oradan da kendileri çözebilirler. Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? Bir hurmanın yarısı da olsa onu sadaka olarak vererek ateşten korunun. Kim yarım hurma bulamazsa güzel bir sözle korunsun. Bu hadiste arkadaşlar Müslümanlar infak ibadetine, sadaka ibadetine teşvik ediliyor. Aynı zamanda sadakaya da özel olarak teşvik ediliyor. Nereden anlıyoruz hocam? Şurada güzel bir sözle, tatlı bir dille, iyi bir anlatımla bir insana yardımcı olmak, destek vermek de bir yardımlaşma ve sadaka türüdür. Şimdi bakalım, İslam dini yardımlaşmaya çok önem verir. Buna ulaşabiliriz. Ee, yarım e, miktarındaki hurmanın bile verilmesi, yani imkanına, durumuna, kendi ekonomik seviyene göre yine yardım etmekten çekinme. Yardım edebilmek için ille de çok zengin olmaya bir gerek yok. A'ya ulaşabiliyoruz. B, yardımların gizli yapılması daha doğru olur. Bu arkadaşlar işte geçmiyor. Cevabımız B şıkkı olsa gerek. E, yardım yaparken gizliden mi yapmak gerekiyor, açıktan mı yapmak gerekiyor? E, böyle bir sorunun cevabı ya da böyle bir ifade direkt hadisten çıkarılamıyor. Diğer şıklara da bakalım hemen. Yapılan iyilikten iyilik yapan kişi de fayda görür. Doğru arkadaşlar. Nereden çıkardık hocam? Bir hurmanın yarısı da olsa onu sadaka ver ki ateşten korunasın. Yani yapmış olduğun bu yardımına karşılığını otomatik olarak görüyorsun anlamında. C'ye de ulaştık. D'ye insandan gücü oranında yardım etmesi beklenir. Evet, yani bir hurmanın yarısı da olsa demek ki senin bu kadar bir imkanın var ki bu kadar yardım et. Senin durumun neye el veriyorsa, imkanın neye el veriyorsa ona göre de yardımlaşmada bulunman hadiste teşvik edilen, vurgulanan, anlatılan ifadelerdir. Evet, bir sonraki videomuzda ikinci sorudan devam ederiz sevgili arkadaşlar. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.